Hazır versene Aqil efendi.
Hani Aqil çıktı oyundan herhalde.
Aqil efendi.
Aqil efendi.
Aqil efendi.
Aqil efendi hazıra bak. Aqil efendi elin ayağın kopsun. Niye vuramadın adamları?
Yürü git lan. Sənin çənən ağrımıyor mu?
<laughs>
Nə gülürsən?
Salağa bak.
Bak.
Cavab ver. Qanına bələn, qanına.
üç nömrə sən haralısan? Ay üç nömrə.
Ne?
Nerelisin?
Türk'üm. Nereliyim? İzmirliyim.
İzmirli. Şey bu Antalya'ya giderken yol üstü değil mi orası?
Oğlum senin çenen ağrımıyor mu konuşmaktan?
<laughs>
Çok komik.
Nə gülürsən?
Salağa bak.
Bak bak üç numara, ben YouTube'a video çekiyorum.
Cavab ver.
Seni şey kendine izlersin YouTube'da. Gir kanalıma da abone olarsan.
Numara qanına bələdilər.
Aha məni də vurdular.
Sənə də qanına bələdilər.
He.
Yürü git lan.
<laughs>
Sənin çənən ağrımıyor mu?
Hatice. Lan.
Selamünaleyküm.
Efendim.
Kanka oyundan çıksak ya başka bir oyuna girelim ya.
Tamam çık.
Ne oldu abi, bizi beğenmediniz mi?
Hadi sen de çık. Yok kanka ya biz Livik oynuyoruz da.
Öyle mi? Şimdi çıkarsanız eksi yersiniz. Da girmişken oynayın. Hem kötü mü olur? Biz de biz de YouTube'a video çekiyoruz.
Oynayalım ya.
YouTube'da kendinizi izlersiniz.
<laughs>
Vallahi sağ
Nereye atlayalım? Coaching atlayalım.
nereye istersen.
Ha ben sizin isminizi hiç göremedim ama şeyde ya. YouTube'da.
Ya biz kanalımızı yeni açtık. Daha abone topluyoruz. Daha e, henüz üç yüz abonemiz var.
Daha az yani yeni daha.
Daha yeni başladık abi.
İsminiz ne YouTube'da? Ben de abone olayım.
YouTube'da
Ekran fotosu aldım ben. Takip ederim.
Aa, sağ olasın abi, tamam.
Buradayım, buradayım.
Gördün mü? Girdilər səni görən kimi sraz deyir. Hatice gəl çıxaq deyir, başqa oyuna girək.
<laughs> Ala yəqin şəklimə də bax ki, simpatisini olan yarış.
Hə. Hatice Hatice'yi kıskandı sırası.
Qısqandı bəlkə. İnsan.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleyküm salam. Bilirsiniz.
Dört numara nerelisin?
Ben Türk'üm. Sen YouTuber musun? Bilmiyorum.
Ben evet abi. YouTube'a video çekiyorum. Girip kendini izlersen birinci olursak.
Peki.
Bir numara sen nerelisin?
Kanka kusura bakmayın ya, ben yetişemedim atlamaya. Ben Mersin'im.
Ya, bir şey olmaz. Burada bir motor var, bir de planör.
Evet.
Motor ne haber?
<laughs> Motor. <laughs> Deyirəm bir motor var, bir de planör. Planördüm ne adı?
Marked a location.
Orada araba var, gel al.
Hani, hayır.
Marked a location.
Okey. Okey.
Yukarı yukarı yukarı. Of.
Alo, alo.
<laughs> Yeniden dene, yeniden dene. Ağaca vurma.
Oo. Dur dur dur. Hiç almıyor. Tamam. Heh, dur, tamam. Sakin. Sakin.
Ağaca çakılma. Şimdi biz buradan bununla gide gide bundan yukarıdan atlayınca paraşütle mi iniyoruz aşağı?
Allah Allah. Bu niye böyle yapıyor ya? Ben bunu daha önce burada kullanıyordum.
Şey, e, bu
Bu niye böyle oldu?
dönme tuşunu çok basma.
Ne çok basmasa?
Dönme tuşunu.
Yok, yok, yok. Kaldı orada. Bok yedim.
Gel. Gel bizi de al. Aqil.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Kaza yaptık.
<laughs>
Aqil efendi.
Baktım.
Marked a location.
Baktım.
Senin ismin Aqil mi yoksa Kasım mı?
Benle mıtlaşıyor musun?
Bir numara sen nerelisin?
Ben Türk'üm, Türk. İstanbul'dayım.
Yok anladım da Türk olduğunu, yani İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
He, ben
Üsküdar'da.
ben Azeriyim. Şey, İstanbul'a çok gittim geldim ben.
Evet, fark ettim. Dört numara da Azeri herhalde.
He, yalnız ben şey Azerbaycan'da yaşamıyorum, şeyde Gürcistan'da yaşıyorum.
Evet.
Aşağı Gülör'de.
Ya, Gürcistan'da ne yapıyorsun? Güzel memleketin varken. Sizin şimdiki başbakan da Ziya ama değil mi?
Vallahi hiç tanımıyorum başbakanı.
Allah Allah. Biz bile görüyoruz haberlerde ya.
Eski es eski e, eskiden <laughs> iyiydi. Eskiden o Saakaşvili vardı, o iyiydi.
<laughs> Bak bak şeyin dört dört numaranın dört numaranın başına gitti bak.
Şimdikini hiç kim tanımıyor. <laughs>
Biz bile tanıyoruz ya. Bizim Cumhurbaşkanıyla bizim Cumhurbaşkanıyla poz veriyorlar. Kardeşim o benim. Ya Gürcü hay ağzına sikeyim arabasını. Ulan bu ne oldu? Arabaları durmadan bir yerlere sokuyoruz ya. Bir Gürcistan dedim bak elimiz ayağımız birbirine dolu.
Aha. <laughs>
<laughs>
Aha araba geldi.
Kaza mı yaptın?
Evet, Allah belanı.
Aldılar mı seni?
Aldılar ama saklamaya çalışıyor.
Dört numara sisin var mı? Sis atsana.
Tam o kulübenin arkasındalar. Dikkat et. Dur bende sis var bak bırakıyorum yere.
Gel ben seni kaldırayım.
Dur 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 bıraktım sisle.
Attım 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 attım.
Ya ya ya. At sen sis at. Ya çok iyi yere attın sisi de.
Geldi geldi geldi. Bir arkadaşı daha var. Bir arkadaşı daha var. Dikkat et.
Dört numara gel bizim yanımıza gel.
Bitir onu bitir onu. Onu bitir bitir. Tamam. Bir sisle şimdi burayı.
Sis.
Geldi.
Af ya. Ha, gelsene dört numara gel buraya gel.
Evet be.
Vur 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 vur.
Tamam hadi bir daha oynayalım hadi.
Əlin ayağın kurusun dört numara. Tamam oynayaq bir də.
Qanına bələn, qanına.
<laughs>
Hadi bir daha oynayalım hadi.
Oynayalım abi. Hazır versene Aqil Efendi.
Hani Aqil çıktı oyundan herhalde.
Hazır versene. dört numara Aqil Efendi.
Aqil Efendi.
Aqil Efendi. Burada mısın?
Aqil Efendi hazıra bak. Aqil Efendi elin ayağın kopsun. Niye vuramadın adamları?
<laughs> Aqil Efendi sesimizi duyuyor musun?
<laughs>
Aqil Efendi duydun mu? İki numara ne dedi?
Yo, duymadım. Ya internetim çok zayıf.
Deyir, deyir əlin ayağın kurusun Aqil Efendi.
Aha.
Niye vuramadın adamları? <laughs> Öldürdün mü?
Öldürdüm birini.
Halal olsun sana.
Onu şimdi arkadaşı gelir bir tatlı yapar. Sizin arkanıza dolanacak.
Marked a location.
Baydım onu.
Baydın mı? İyi.
Bir yan var.
Biri önünde bak Cevo dikkat et.
Arkadaşı kaldır. Sen arkadaşı kaldır.
Tamam siz ateş edin ona. Siz ateş edin ona. Hay Allah belanı vermesin. Cevo şunu vursana. Kiti olan var mı kit? Lan şerefsizler. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Ne oldu lan şerefsizler?
Bizi tek buldunuz saldırıyorsunuz burada kaç yerden ateş ediyorsunuz. Öleceğim öleceğim çabuk çabuk lan lan lan.
Of ya, yetişemedim ya, kusura bakma.
Tamam. Sağlık olsun ben izleyeyim sizi. Canı bir ya onun bayağı bir vurdum ya. Neyse siz oynayın ben oyalanayım geleceğim biraz geri. Oo daha temizleyememişsiniz oyunu. Daha yirmi kişi var hayatta ya.
Ee, ya kendimiz zorla ayakta duruyoruz zaten.
<laughs>
<laughs> Sormadım, ismin ne senin?
Marked an airdrop.
Benim ismim Ali Cihan. Arkadaşımın ismi Cevdet.
Ha, benim ismim Elvin.
Ha, Elvin. Bizim vardı burada Elvin ya.
He,
O da Azeri'ydi, çalışıyordu.
öyle mi? S- İstanbul'da mı?
Hı, İstanbul'da evet.
He, çok iyi. Bu dört numarada zaten belli Aqil. Aqil Efendi.
Bakır Efendi.
Ben yeni YouTube'da kanal açtım da böyle videoları çekip YouTube'a atıyorum abi.
E, adama kaç leşiniz var ki? Leş düşük burada.
Ya abi bizimki nasıl? Benim benimki benim YouTube <laughs> kanalım nasıl biliyor musun? Şimdi orada sizde var ya bu mezarcı falan, Barış Gi,
Hı hı hı.
şey, onlar hep iyi oynuyorlar, iyi videolar atıyorlar. Ya herkes de ben de düşündüm, herkes bu iyi videoları, iyi oyuncuları izlemekten sıkılırsa biraz da benim gibi kötü oyuncular izlesinler. Ha? <laughs> Ben
Bak Aqil Efendi gülüyor bak Aqil Efendi.
<laughs> Eyvallah.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.